Bu Yüceler Yücesi Allah'ın dünya ile olan ilişkisini anlatan kısa bir öyküdür ve Kutsal Kitap'tan alınmıştır. Yücelerin en yücesi olan Allah herhangi bir kişiden, devletten ya da insanların taptıkları ilahlardan daha güçlüdür. Bu öykü gerçek ve güvenilirdir. Çünkü bu yücelerin en yücesi Allah'ın sözüdür. Tek bir Allah vardır. O yücelerin en yücesidir. O her şeyden önce var olandır ve yaratandır. O yeryüzündeki ve gökyüzündeki her şeyi yaratmış ve her şeyin üzerinde kadir olandır. Allah yaratmaya başladığında sadece sözünü kullandı. O konuştu ve her şey var oldu. O melekleri kendisine tapsın ve hizmet etsin diye yarattı. Onlar harikaydılar. Allah ayrıca görebileceğimiz her şeyi, gökyüzü, kara parçası, su, hayvanlar, dağlar, ay, yıldızlar ve tüm gezegeni yarattı. Son olarak insanı kendi benzeyişinde yarattı. Allah insanı yarattığı her şeyden keyif alması için yarattı. Allah her şeyi yarattı ve yarattıklarına baktığında bunların iyi olduğunu gördü. Allah ve insan arasındaki ilişki. Allah adamı ve kadını yaşanacak en güzel bahçeye yerleştirdi. Onlar hem Allah ile hem de kendileri arasında harika bir ilişkiye sahiptiler. Allah onlara özel bir buyruk verdi. Bahçedeki bir ağaç dışında her ağacın meyvesinden yiyebilirlerdi. Eğer onlar bu ağacın meyvesinden yerlerse cezalandırılacaklardı ve ölümlü olacaklardı. Adam ve kadın Allah'ı dinlediler ve onunla bahçede güzel bir ilişkiye sahiptiler. Allah bizi onunla sonsuza dek harika bir ilişkiye sahip olalım diye yarattı. Düşüş ve şeytan. Allah'ın yarattığı melekleri hatırlıyor musunuz? Bunlardan birisi çok güzel ve akıllıydı. Bu melek gururlanmaya başladı. O Allah gibi olmak ve diğer meleklerin Allah'ın yerine kendisine tapınmasını istedi. Yalnızca Allah tüm tapınmaya ve hizmet edilmeye layıktır. Bu nedenle Allah şeytanı ve onu dinleyen, itaatsizlik eden melekleri cennetten kovdu. Bu itaatsiz melekler cinler olarak bilinirler. İnsanlar Allah'tan ayrılıyorlar. Bir gün şeytan yasak olan ağacın meyvesinden yemesi için kadını ayarttı. Kadın da şeytanı dinleyip meyveyi yedi. Sonrasında yemesi için meyveyi kocasına verdi. Her ikisi de Allah'ın buyruğunu çiğnediler. Allah'ın buyruğuna karşı gelinmesine günah denir. Allah doğru ve kutsaldır. O günahı cezalandırmalıdır. Allah adamı ve kadını bahçeden kovdu ve onların Allah ile olan ilişkisi bozuldu. İnsanlarla Allah arasına sonsuza dek bir ayrılık girdi.
Herkes günah işledi. İlk adam ve kadın gibi ve bizim gibi tüm insanlar Allah'ın buyruklarını dinlemediği için günah işledi ve ondan ayrıldı. Günahın sonucu cehennemde sonsuz cezadır. Yaratılış amacımızda olduğu gibi Allah ile birlikte sonsuza dek yaşayamayacaktık. İnsanlar yeniden Allah'a dönemiyorlar. On emir. Zamanla insanlar yeryüzünde çoğaldılar. Allah onları seviyordu ve onlarla bir ilişkiye sahip olmak istiyordu. İnsanlara uymaları için on buyruğu verdi. Allah'ın mükemmel ve kutsal olduğunu hatırlayın. Bu nedenle onunla yaşamak için bizim de mükemmel ve kutsal olmamız gerekir. On emir, Allah'ı ve diğer insanlar ile olan ilişkimizin nasıl olması gerektiğini öğretir. Bu emirlerden bazıları başka ilahlar yapmayacak ve tapmayacaksın. Anne ve babana saygı göster. Yalan söyleme, çalma, öldürme, zina yapma idi. Buna karşın hiç kimse tüm bu buyrukları yerine getirebilecek yetiye sahip değildi. Kurban. Bu yüzden ne zaman günah işlenirse Allah onların günahlarından tövbe etmelerine ve bunun için onların cezasının yerine geçecek bir kurban kanı sunmalarına müsaade etti. Bu kurbanın kanı kusursuz bir kuzunun kanı gibi dökülmeliydi. Eğer onlar günahlarından döner ve kurban kanı sunarlar ise kurban onların yerini alacak ve Allah önünde bu kişiler bağışlanacaktı. Kan dökülmeksizin bağışlanma olmaz. Ancak insanlar günah işlemeye devam ettiler ve günah sunuları yürekten yapılan bir tövbeden çok geleneksel bir tören halini almaya başladı. Allah onların bu samimiyetsiz eyleminden bıktı. İnsanlar ile Allah arasında hala derin bir uçurum vardı. İsa yeryüzüne geldi. Allah İsa Mesih'i gönderdi. Allah hala bizleri çok seviyordu. Bu yüzden onunla yeniden bir ilişkiye sahip olabilmemiz için kusursuz bir yol sundu. Allah bizleri yeniden kendisine getirebilmesi için İsa Mesih'i gönderdi. İsa kimdi? İsa Allah'ın tek ve biricik oğludur. Öğretmen. İsa yeryüzünde öğretmeye başladığında o bilge bir kişi olarak öğretiyordu. Birçok insan Allah'a yeniden nasıl dönebileceklerini öğrenmek için onu dinlemeye geliyorlardı.
Fırtına. İsa ayrıca mucizeler yaratan güçlü bir kişiydi. Bir keresinde İsa öğrencileri ile birlikte geniş bir gölün bir yakasından diğerine bir kayıkla geçiyorlardı. İsa uyurken çok güçlü bir fırtına koptu. İsa'nın öğrencileri çok korktular. İsa'yı uyandırdılar ve dediler ki, ölmek üzereyiz. İsa kalkıp rüzgarı azarladı. Sus, sakin ol. O anda rüzgar dindi ve ortalık süt liman oldu. İsa'nın gücü dünyanın gücünden üstündür. beş bin kişiyi doyurdu. Bir başka olayda ise beş binden fazla kişi İsa'nın Allah hakkındaki öğretişini öğrenmeye geldi. Akşam olduğunda onlar henüz yemek yememişlerdi ve çok açtılar. Hepsinin sadece beş ekmek ve iki balığı vardı. İsa beş binden fazla kişiden oluşan kalabalığı doyurmak için bu beş ekmek ve iki balığı kullandı. İsa'nın gücü insanın ihtiyacını karşılamaya muktadirdir. Cine tutsak adam. Başka bir zamanda İsa içinde birçok cin olan bir adam gördü. Adam çok güçlü ve tehlikeliydi. Yine de İsa adamı sevdi ve onun içindeki cinleri kovdu. İsa kötü ruhların gücünden daha güçlüdür. Ölüyü diriltiyor. Son olarak bir başka seferde İsa'nın iyi bir dostu hastalandı ve öldü. İsa onun yanında değildi. Birkaç gün sonra İsa dostunun evine vardı. Çok üzgündü. Dostu şimdi mezardaydı. İsa mezarın önüne gitti ve "Dostum, dışarı çık" dedi. Dostu dirildi ve mezardan canlı bir şekilde çıktı. İsa'nın gücü ölümden daha güçlüdür. Sevgi. İsa her şeyi yaptı çünkü insanları seviyordu ve onların tekrar Allah'a dönmesini istiyordu. İsa kusursuz kurban. Bizlerin aksine İsa hiçbir günah işlemedi. O gökteki babasına kusursuz bir şekilde itaat etti. Yalnızca o cezalandırılmayı hak etmedi. Çarmıh. Bu nedenle birçok kişi İsa'yı sevdi. Buna karşın din adamları İsa'yı kıskandılar. Bu adamlar İsa'yı tutuklatıp ölmesine karar verdiler. Onlar İsa'nın sırtına iki büyük parçadan oluşan T şeklinde bir çarmıh yüklediler. İsa'yı ellerinden ve ayaklarından çarmıha çivilediler. Onun değerli kanı ellerinden, ayaklarından ve vücudundan aktı. İsa çarmıhta inanılmaz derecede büyük bir acı çekti. Yerine geçme.
İsa kusursuz kurbandı. İsa kusursuzdu ve ölmeyi hak etmedi. Bunun yerine İsa insanlık için canını verdi. Allah bizi sevdi ve İsa'nın bizim yerimize çarmıhta ölmesine müsaade etti. Sadece İsa'nın çarmıhta dökülen değerli kanı aracılığıyla Allah bizim günahımızı bağışlayabilirdi. İsa'nın ölümü bize Allah'ın bizim için beslediği büyük sevgiyi gösterdi. Diriliş. İsa öldükten sonra çok güvenli bir mezara yerleştirildi. Buna karşın hikaye burada sona ermedi. Üçüncü gün İsa ölümden dirildi ve kendisini öğrencilerine gösterdi. Sonrasında gökteki babasının yanına yükseldi. İsa bizim cezamızı üstlendi ve Allah'a yeniden dönebileceğimiz kurtuluş yolunu sağladı. Kaybolan oğul. Yeryüzünü terk etmeden önce İsa öğrencilerine bir baba oğul öyküsü anlattı. Oğul terk ediyor. Bir adamın iki oğlu vardı. Bunlardan küçüğü babasına, "Baba," dedi, "malından payıma düşeni ver bana." Baba da servetini iki oğlu arasında paylaştırdı. Bundan birkaç gün sonra küçük oğul her şeyini toplayıp uzak bir ülkeye gitti. Orada sefaat içinde bir yaşam sürerek varını yoğunu çarçur etti. Aklı başına gelir. Delikanlı her şeyini harcadıktan sonra o ülkede şiddetli bir kıtlık baş gösterdi. O da yokluk çekmeye başladı. Bunun üzerine gidip o ülkenin vatandaşlarından birinin hizmetine girdi. Adam onu domuz gütmek üzere otlaklarına yolladı. Delikanlı domuzların yediği keçi boynuzlarıyla karnını doyurmaya can atıyordu. Ama hiç kimse ona bir şey vermedi. Aklı başına gelince şöyle dedi: "Babamın nice işçisi, fazlasıyla yiyeceği var. Bense burada açlıktan ölüyorum. Kalkıp babamın yanına gideceğim. Ona baba diyeceğim. Tanrı'ya ve sana karşı günah işledim. Ben artık senin oğlun olarak anılmaya layık değilim. Beni işçilerinden biri gibi kabul et." Tövbe eder. Böylece kalkıp babasının yanına döndü. Kendisi daha uzaktayken babası onu gördü, ona acıdı. Koşup boynuna sarıldı ve onu öptü. Oğlu ona "Baba" dedi. "Tanrı'ya ve sana karşı günah işledim. Ben artık senin oğlun olarak anılmaya layık değilim." Kabul edilme. Babası ise kölelerine, "Çabuk en iyi kaftanı getirip ona giydirin" dedi. "Parmaklarına yüzük takın, ayaklarına çarık giydirin. Besili danayı getirip kesin, yiyelim, eğlenelim. Çünkü benim bu oğlum ölmüştü, yaşama döndü. Kaybolmuştu, bulundu." Böylece eğlenmeye başladılar.
Allah'a nasıl geri dönülebilir? İsa bizleri Allah'a götürür. Hepimiz aynı bu genç oğul gibiyiz. Hepimiz Allah'ı terk ettik ve sonsuza dek ondan ayrıldık. Hepimiz günahlarımızdan tövbe etmeli ve Allah'a dönmeliyiz. Fakat yalnızca İsa bizi yeniden Allah'a yöneltebilir ve bizleri onun oğulları ve kızları yapabilir. Böylece onunla sonsuza dek cennette yaşayabiliriz. İsa, yol, gerçek ve yaşam benim dedi. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez. Yuhanna on dört altı. Sonsuza dek Allah ile yaşamak. Soru: Biz Allah'a dönmek için İsa'nın ardından gitmeliyiz. Nasıl İsa'nın ardından gidebiliriz? Öncelikle Allah'a karşı günah işlediğini kabul etmelisin ve İsa'nın senin yerine çarmıhta öldüğüne iman etmelisin. İsa'nın senin Allah'a götürebileceğine ve Allah'ın bir oğul ya da kızı olarak sana sonsuz yaşam verdiğine iman etmelisin. Bu açıdan İsa'nın senin efendin olmasına izin ver ve onun sözlerine itaat et. İsa Mesih'in seni yeniden Allah'a götürmesine izin vermek istiyor musun?